Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu video bir teşekkürler videosu ve bu video aynı zamanda benim askerden döndükten sonra çektiğim ilk video. Peki ne için bir teşekkürler videosu bu? Çünkü geçen gün fark ettim ki daha yeni hemen birkaç gün önce 10.000 aboneye geçmişiz YouTube'da. Hani video koymaya başladığım ilk zamanları düşünüyorum. Videoyu koyardım ve o haftanın sonunda 100 izlenme alırdı. Ve hani işin acı tarafı bu değildi. İşin acı tarafı ben o 100 kişinin kim olduğunu biliyordum o zamanlar. Yani hep kendi arkadaşlarımdan, kendi çevremden, ailemden insanlardı. Ama şimdi 10.000 abonem var ve hani izlenmelerim de o zamana göre çok daha iyi. Ve bunun için teşekkür etmem gereken kişi de sizsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiye kadar beni takip ettiğiniz için. Bundan sonra ne olacağıyla ilgili çok fazla soru alıyorum. Şimdi bunları konuşarak çok fazla sıkmak istemiyorum sizi ama çok yakın zamanda yayın düzeni öncekine benzer bir şekilde devam edecek. Daha fazla video içeriği olacak, daha farklı alanlarda video içeriği olacak ve yeni olaraktan birkaç canlı yayın sistemine geçeceğiz. Bazı şeyleri canlı olarak yapacağız. Sizlerle birlikte etkileşim halinde. Umarım takip etmeye devam edersiniz. Umarım bu şekilde hep birlikte büyümeye devam ederiz. Beni şimdiye kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım kısa zamanda görüşürüz.